Türkiye, Şubat ayındaki depremlerin ardından elli beş günü geride bıraktı. Resmi kurumlar, sivil toplum kuruluşları ve hayırseverlerle birlikte afetzedelere yardım eli uzatmak için seferber oldu. Afetin vurduğu Adıyaman'da geçici barınma alanları ile ilgili çalışma hız kazandı.
Geçici barınma alanında beş bin sekiz yüz yirmi üç konteyner kuruldu ve, e, bunlarda önemli bir bölümü yerleşti, bir bölümü yerleştirme devam ediyor. Yine seksen yedi bin beş yüz, e, çadır kuruldu.
İki büyük sarsıntının moloz yığınına çevirdiği kentte iş makineleri mesaiyi sürdürüyor. Ağır hasarlı binaların yıkımıyla birlikte enkaz tek tek kaldırılıyor.
Adıyaman'da bir yandan yaralar sarılırken diğer yandan enkaz kaldırma çalışmaları aralıksız olarak devam ediyor.
Adıyaman'a yönelik de burada, e, toplam, e, enkazın yüzde yetmiş dördü kaldırıldı. Acil yıkığında yüzde elli beş. Yani Adıyaman biraz daha, e, bu konuda, e, genel ortalamada ileride olduğunu, e, söylemek istiyorum.
Afetzedeleri sıcak bir yuvaya kavuşturmak için planlanan prefabrik evlerin kurulumu da hız kesmiyor. Kentte üç yüz yirmi beş dönüm arazi üzerine inşa edilen iki bin beş yüz seksen sekiz geçici konutta son aşamaya gelindi. yirmi beş metrekare genişliğinde bir artı bir şeklinde tasarlanan evlerden tamamlanmış olanlar kısa sürede depremzedelere tahsis edilecek.
Depremzedelerin direkt gelip yerleşebilmesi için çekyat, kanepe, halı, bu tür buzdolabı, mutfak gereçleri, bunların hepsini de aynı şekilde e, veriyoruz. Depremzedelerimiz rahatça gelip yerleşebilsin diye.
TOKİ ve Emlak Konut İşbirliği ile inşa edilen prefabrik konut alanında afetzedelerin okuldan yemekhaneye kadar bütün ihtiyaçları karşılanacak.